Merhaba arkadaşlar. 4. sınıftan ortaokula gidecek öğrenciler için yapılması gereken işlemleri göstereceğim. Mebbis'e girdikten sonra e-okuldan müdür veya öğretmen rolünde giriş yapıyoruz. Bu bölümde ilkokul, ortaokul öğrenci işlemlerine giriyoruz. Aşağıya 4. sınıf öğrencileri sıralandı. Herhangi birisine tıklıyoruz. Sağ bölümden genel bilgiler kısmına tıklıyoruz. En alt bölümde bu kutucuğu işaretleyip 2025-2026 eğitim öğretim yılını seçmemiz gerekiyor. Sonra yukarıdan kaydet diyoruz. Bu işlemleri bütün 4. sınıf öğrencileri için tekrarlıyoruz. Öğrenci numarasıyla arama yaparak yaparsanız daha kolay olur. Tekrar Mebbis'e geliyoruz. Buradan taşımalı eğitim modülüne tıklıyoruz. Sol menüden taşımalı öğrenci modülüne giriyoruz. Yine buradan diğer taşıma işlemlerine giriyoruz. Öğrenci planlamaya giriyoruz. Öğretim yılını 2025-2026 seçiyoruz. Sorgula diyoruz. Öğrenciler sıralanacaktır. Buradan herhangi bir öğrenciye gelip kalem işaretine tıklıyoruz. Bu ilk bölümde öğrencinin adres bilgilerini gireceğiz. İl ilçe seçtikten sonra diğerleri merkez olarak tek seçenek zaten. Sadece öğrenci adres mahalle kısmı köy ismi seçilebiliyor. Daha sonra kutucuğu işaretledikten sonra öğrencinin gideceği okul adres bilgilerini girmelisiniz. Okul adını da girdikten sonra öğrenci adres kaydet diyoruz. Bu işlemleri bütün 4. sınıf öğrencileri için tekrarlıyoruz arkadaşlar. Başka işlem yok. Kolay gelsin.